Her yerinden oluk oluk kan akıyor. Mazlum ve mahzun coğrafyanın. Haçlı ruhu alıyor intikam, torunlarından Selahaddin-i Eyyubilerin. Önce cetvelle çizildi sınırları Orta Doğu'da devletçiklerin. Sonra Batı uşağı liderler atandı başına mazlum milletlerin. Kurtlar sofrasında tezgahlandı bütün bu şeytani planlar. Vampir senaryolu filmde başrol oyuncusu oldu uşaklar. Adına Arap Baharı dendi. Özgürlük isteme oyununun. Kan ve gözyaşı suladı toprakları. Sonunda kirli oyunun. Ne vampirler doydu mazlumların kanına, ne de toprak canına. Nice fidanlar düştü toprağa, varmadan hayatın baharına. Tokuştururken görünürde timsahlar çenesini birbirine, dişlerini geçiriverdiler masum insanların ciğerine. Kimi can verdi ana yurdunda, kimi gurbet yolunda. Geride çığlıkları kaldı yetimlerin, gök kubbe boşluğunda. Vurdum duymaz olduk bütün bu vahşetler karşısında. Yok edildi direnişçi ruhumuz, kapitalist yaşam tarzımızda. Tek tek yıkılırken kaleleri İslam'ın, ehli küffar tarafından özgürlük gelecek denildi memleketlere, batı canibinden. Ne özgürlük geldi memleketlere, ne de uşaklar gitti uzaklara. Sadece Müslümanı Müslümana kırdırıp düşürdüler tuzaklara. Ya Rab, basiret ihsan eyle Müslümanlara, kıl birbirlerine müttefik. Hablullah'a imtisal edip Necip yolunda kıl melekleri bize refik. Müminlere merhametli davranıp küffara karşı başı dik. Zalimlere karşı kıyama duran sadece hak huzurunda başı eğik. Sadece hak huzurunda başı eğik.